Merhabalar. Ömer Faruk Harman hocamızı ahirete gönderdik. Ondan sonra da biraz hava alalım dedik. Yani bugün hava çok güzel. Burası çok sakin. Bütün gürültüsüne rağmen dışarının. Çok sakin. Burası neresi? Burası Üsküdar Su Ürünleri Kooperatifi. Bakın manzarası ne kadar güzel. Hele akşam güneş batarken buraya gelmek büyük bir ayrıcalık. Tam Kebapçı Hamdi Usta'nın karşısı balıkçı e, barınağının da e, yanı Üsküdar Su Ürünleri Kooperatifi, bakın. Yazısını da göstereyim. Burası bizim mekanımız oluyor. Balık yediğimiz yer. Yani iki sene önce keşfettik. Aslında yetmişlerden kalmış gibi. yetmiş ya da seksenlerden. Yeni, e, biz iki sene öncesinde ancak işte emekli olduktan sonra Üsküdar'a <laughs> Üsküdar'a dolaşmaya anca başladığım için dolayısıyla yeni keşfettik sayılır. Keşfettikten sonra da her tanıdığımı getirdim. Herkes çok memnun oldu. Çünkü neden? Ee, önceden programlıyorum diyorum, yani o sizin bildiğiniz lüks balıkçı restoranlarına benzemiyor. Oldukça salaş e, bir yer. Bunu kabul ediyorsanız gelin diyorum. Tabii geldikleri zaman da seslerini çıkartamıyorlar. Bakın şöyle martılarla böyle yan yana <laughs> balık yiyeceğiz inşallah. Daha dün açıldı her yer. H E S kod olmadan kabul etmiyorlar. H E S kodunuzu da alın bu arada. Gerçi birileri H E S kodu almayacağım falan diyordu. Onu niye öyle diyor, o da ayrı bir şey. Ee, böyle. Bu güzel manzarayla sizi baş başa bırakıp bak Nefsi İstanbul'a bakıyorsunuz. Ve üstelik e, çok sakin. Dışarı, dışarı değil, hemen kapı dibindeki ana yol vızır vızır, insanlar o kadar kalabalık ki. Herkes tabii bugün de bir de cuma, herkes buraya, e, Üsküdar'a inmiş. Üsküdar zaten Marmaray'la bir hal olmuş. Yani e, ana e, artı art ortar mı ne diyor? Ana aort gibi bir şey, ana damar gibi olmuş. İnsanlar bir iki saatte olsa Üsküdar'da vakit geçirip tekrar gidecekleri yere gidiyorlar. Tavuklarımız da var. Burada su ürünlerindeki kayıkçı, e, balıkçılar tavuk, horoz, martı her türlü <laughs> şey besliyorlar. Kız Kulesi de bakın. Hemen şeyimizde, e, yamacımızda demiş, karşımızda.
E, sesler, güneş, martı biraz belki hüznümüzü dağıtır. Dün de bugün de hem şehitlerimiz hem hocamızı ahirete gönderdik. Allah mekanlarını âli eylesin, cennet eylesin. Peki bu kadar bugünlük. Kolay gelsin. Selamlar.